Sırada sorumluluk ve emanet bilinci var. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Bir kadın cehennemde azap gördü çünkü bir kediyi hapsederek onun ölümüne sebep oldu. Ne onu besledi ne de salıverdi ki yerin haşeratını yiyebilsin. İslam'da hayvanlara, özellikle de bakımımıza muhtaç olanlara iyi davranmak sadece güzel bir davranış değil, aynı zamanda ciddi bir sorumluluktur. Sana yaklaşan bir kedi, ister yiyecek, ister barınak, ister yalnızca ilgi arıyor olsun, Allah'ın sana bir emaneti gibidir. O kediye gösterdiğin ilgi, senin karakterinin ve imanının bir sınavıdır. Bir kediye bakmak sadece onu beslemekle sınırlı değildir. Aynı zamanda onun sağlıklı, güvende ve huzurlu olduğundan emin olmak demektir. İslam bize, Allah'ın yarattığı canlılara nasıl davrandığımızdan sorumlu olduğumuzu öğretir. Bu da, bakımımız altında olan hayvanları da kapsar. Bu yüzden, bir dahaki sefere bir kedi yolunu keserse ya da sana sokulursa bunu bir fırsat olarak gör.